Selam, ben Pati. Bu ailenin en uslu, akıllı, zeki ve en sevilen bireyiyim. Bensiz bir Paçikogiller ailesi düşünülemez. Paçikogiller ailesi demişken, ah, benim normal olmayan canım ailem. Yine bir kaosun içine girdiler bugün. Hadi toplanın da anlatayım. Her şey Kural Kraliçesi'nin mutfağa girmesiyle başladı.
Ay midem kazındı. Of, yemek saatine kadar bir şeyler mi atıştırsam? Ay. Aha, ben seni unutmuşum. Şimdi kahvemin yanına nasıl da yakışırsın. Ay ama bir dakika ya. Ben seni yiyemem ki şimdi yemekten önce. <laughs> Yoksa kurala uymamış olurum. Ah, sen yine buzdolabında güven içinde beni bekle. En kısa zamanda geleceğim.
Bugün hava çok sıcak. Soğuk bir şeyler içmek için gayet uygun bir zaman. Oo, bakın kimleri görüyorum. Kocaman bir dilim çikolatalı pasta. Hazır etrafta kimse yokken sanırım biraz yiyebilirim. Hmm. Bekle beni güzellik. Geliyorum. Alo. Buyurun benim. Ha evet.
Pati'nin su kabını bu evde benden başka kimse doldurmayacak mı acaba? Aa, neye niyet neye kısmet miydi o söz? Şans ayağıma geldi baksana.
Pırıltı.
Geldim geldim.
Pırıltı, oyun oynayalım mı? Ya canım pasta. Beni mi bekliyordun burada? Çok bekletmeyeyim o zaman. Ah, bu zamansız bağırsak isyanları.
Aa, inanamıyorum. Yemek öncesi pasta mı yediniz? Aşk olsun. Kim yedi bu pastayı?
Vallahi ben yemedim. Evet niyetlendim ama telefonum çaldı ve gittim.
Şey, aslında ben de yemek için teşebbüs ettim. Ama arkadaşım seslenince bırakıp balkona çıktım.
Bana hiç bakmayın. Bağırsak ağrısı yaşıyorum.
Ee, o zaman kim yedi bunu?
Tabii ki ben de yemedim. Yemekten önce tatlı yemek yasak. Biliyorum herhalde bu kuralı.
E o zaman kim yedi?
Ya o pastayı kim yedi?
Düş ya, kocaman bir dilim düştelik. Hepsini kim yedi?
Amma büyüttünüz canım. Alt tarafı kocaman çikolatalı ve taptaze bir dilim pasta kayboldu. Bence bu kadar büyütmeyin. İşte böyle dostum. Benim paçikogiller gün boyu kaybolan pastayı aradılar. Sırrımızı kimseye söylemezsin değil mi?
Sence pastayı kim yedi? Yorumlarda buluşalım.
Hikayelerimizin devamı için abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.